Çekivereyim ya koyayım.
Al abi çekivereyim ya. Kameraman ben yine. Bu sefer İbo'nun evindeyiz. <laughs> İnsan gül lan. Evet. Şurada İbo'yu görüyorsunuz. İbo'nun patronu kepçe kullanıyor. Fransızın biri orada su döşüyor.
Monsieur Renault.
He. Eyvah. Güneş fena vurdu, sizi <laughs> göremiyor. Evet. Dün akşam başlamışlar buraya. Böyle gaza, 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 gaza. Temel. İbo'nun temeli. Şöyle arazi. Buradaki evler.
Site değil yani.
Heh.
Normal site. Hani normal sitelere bir
Boruyu çek. 20 santim. Evet. İbrahim'in şirketi Serial. Stop. Bu da değil insan. Kuzen seni meşhur edeceğim internetlerde.
Kuzen başladık bir şeye.
Hayırlı olsun.
Versin kuzen, Allah razı olsun.
Ev yapıyormuşsun.
He, eve başladım. Arkadaş da beğenmişti.
Yeni mi aldın? Ha iyi. Biraz yaşlı.
Çalışıyor.
Para kazanabiliyor mu bu yaşta bu adamlar? <laughs> Bu da gülüyor. <laughs> Çekeyim ben bir ya. Kepçedeki patronu görüyorsunuz. Dırıl dırıl dırmandırıyor buradan. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Heh, boruya vurdu. Ben kendimi de çekiyorum. İşte böyle gidiyor. İbrahim Kaptan'a ev yapıyoruz burada. Ya. Rahmetli Yavaneli dedemin dediği gibi ibiş. Şöyle gezeyim. Ben size şantiyeyi tanıtayım. Bakın. Buralar temel. Böyle. Buralar böyle eşildi. Sabah başladılar, bitirmişler. Biz malzeme almaya gittiydik. Onda yola gelirken şatoyu çekecektim ama unutmuşum. Evet. Şu temel. Temeli kazdık.
Nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, iyi mi? Ne oldu, gidiyor musunuz usta? Hadi üstad, görüşürüz sonra inşallah. Nasıl olsa görüşeceğiz da. Elinize sağlık.
Çok sağ ol, eline koluna sağlık.
Güzel, lazım bir şey var.
Şeyleri hadi tavukları alıyorum ben.
Küçük şey değil de. Bir haftadır falan kamyon
Şu şey çakmaktan.
arıyoruz bir haftadır.
Kamyon varsa bir daha kendi gelsin kamyondan buraya. Arabayı bıraksın.
Heh.
Hadi hayırlı
Hadi.
Bundan bir tane daha vardı değil mi Harun orada, yok mu?
akşamlar.
Şundan diyor.
Olacak olacak, ondan bir tane daha alacağım.
Şöyle bir.
Harun'un altında.
Harun altına bak.
Bak lan, baksana. Vallahi mı?
Neyse ya.
O neydi ki?
Aldım malzeme aldığım şeylerin şey.
Türko Pro.
Bundan bulursan şey yapma. Harun şöyle bir. Bak.
Çıkma bile. Fransız eşi.
Abi.
Hadi.
Ne yapsın abi?
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi abi. Nasıl çıkacaksın?
Sen de beni çek lan.
Öne çık öne.
Yok yok. Elim üşüdü ya, dondum ya.
Araba var, araba araba.
Görüyorum.
<laughs> Ben de paranı al.
Benimki değil o.
Mais là, c'est pas fait, là. Pas branché, là.
Non, non, après le fondation.
Ah oui, d'accord.
On va prendre.
Je mets lundi, l'eau.
Oui. D'accord.
Lundi. Là-bas, il y a un bouchon.
Il y a un bouchon là-bas, ouais.
Il n'y a pas de robinet.
Ouais, non, il y en a.
Il faudra mettre un robinet au bout.
Il n'y a pas de problème. Ouais,
Lendi.
Non, mais là, de toute façon, lundi, là, il y a le robinet, là.
Mais le robinet là, attention là, déjà. Voilà.
Hein? Il sera fermé, et après, vous, voilà.
Voilà. C'est ouvert là-bas. D'accord.
Hein?
Ça c'est bien.
Voilà.
Voilà, lundi vous ouvrez. C'est besoin, j'ai où là-bas.
Voilà.
Parce que vous, demain, il n'y a pas besoin.
Non, non, il n'y a pas besoin demain.
Puis demain, il faut aller voter. Hein?
Ah ouais.
Demain, il faut aller voter.
Ah non.
Est-ce que ça vaut le coup de se déplacer?
Qu'est-ce qu'il veut? Ouais.
Şifa.
Et toute la famille.
Şey gel. Yetişkin mi?
Voilà.
Olabilir.
Ya onlar şöyle falan
Ouais, bah ouais.
Donc là,
kaç dakika oldu? Dakikan doldu. Aldıramazsın artık.
ça, toujours, toujours en bas.
Bitti.
D'accord.
Hein? Toujours en bas, puis après vous mettez.
Daha 5 dakika olmuş be.
Et hop, voilà.
Hala.
D'accord.
Comme ça, c'est hors gel. Sinon, s'il n'y a pas le joint, pas possible.
J'ai demandé ça chez SDI.
Ouais.
Ils m'ont dit que les bassines noires là, qu'ils ont les.
Oui.
Ils m'ont dit c'est calculé pour l'eau qui part dedans, ils me disent ça suffit pour chauffer.
Théoriquement, voilà. Ceux-là, Sont plus efficaces que ceux de la SDI, les rectangulaires.
C'est des autres? Ouais. Pas beaucoup de place là-bas.
Hein? Ah ben, là non plus, il n'y a pas beaucoup de place. Là, on ne peut pas en mettre deux.
Mais eux, c'est. Ouais.
Par contre,
Evet, mini pelin içindeyiz. Evet, oturduk. Evet, Allah'ın izniyle. Şurada bir gol var. İndiriyoruz. Burada bir gol var. Şimdi şöyle yapıyoruz. Heh. Dört götlediriz adamı biz. Hopladırız. Kuzen oralarda işler topluyorlar. Evet. Biz de mini pelin içindeyiz. Diyor falan yani işte. Hadi geç ya.
Ortak mıymış ya?
Onun şey var. Değil.
Evet.